Merhaba arkadaşlar, çakı tanıtımlarına devam ediyoruz. Elimizde birçok çakı var dedim ya, fenerlerin arasına bunları sıkıştıracağız. Beğenenler de var, isteyenler de var, istemeyenler de var ama isteyenler daha yoğunlukta. Elimden geldiği kadar fiyat performans çakılarını size tanıtmaya çalışıyorum ve bir arkadaş söylemişti, burada bir ne var? Milwaukee, Milwaukee de söylenebilir ama biz Milwaukee diyoruz işte, Türkçe çok önemli değil. Normalde arkadaşlar el aletleri, elektrikli el aletleri yaparlar. İşte matkabından tut, işte spiralinden tut, tornavida takımına kadar. Milwaukee harika bir el aleti, elektrikli el aleti üreticisidir. Amerikan menşeli arkadaşlar. Ama şimdi burada bir çakısını tanıtacağız. Bu çakı arkadaşlar ne diyor? Hardline. Yani yine işinizle odaklı, işte tesisatçısınızdır, elektrikçisinizdir, şantiyede ustasınızdır, marangozsunuzdur vesaire. İş odaklı bir çakı yaptığını söylüyor bize. Çakıdan şöyle bahsedelim. Extreme demiş. Yani ekstrem olaylarla D2 steel, yani D2 çelikten üretmiş. Bu da çok güzel. Biz uygun fiyatlı bir yerlerden bulduk aldık. Bunu da zaten söyleyeceğim. Hırdavat Ağacı diye bir yer var. Oradan en uygun fiyatı alabilirsiniz. Ben bunu dediğim gibi önden zaten videoda gördünüz. Sıfır bir şekilde göstermiştim. Şimdi açılışını şu şekilde yaptım. Güzel bir şekilde korunaklı açtım. Bunu böyle üstündeki şunu da aldığınız zaman arkadaşlar çakımız ortaya çıkıyor. Arkadaşlar çakımız 89 mm kesici ağza sahip. 208 mm, ya 89 mm, evet 208 mm'de arkadaşlar boyumuz var. Yani 210 santim, ne diyelim biz ona? 21 santim diyebiliriz. Buraya da 9 santim diyebiliriz. Burada bir problem yok. Ele çok güzel oturuyor. Bakın şöyle bir şekli var. Burada çok fazla drop vermemişler arkadaşlar ama yine bir delici uç elde edilmiş. Burada yine tırnağınızın, parmağınızın kaymaması için tırtıkları oluşturmuşlar ve şurada bir eğim vermişler. Bu eğim elinize çok güzel oturuyor. Şöyle tutayım, bakın buradaki ayağınızı çok fazla baskılamıyor. Bu da iş için iş odaklı olduğunu daha çok gösteriyor bize. Buradan yine bir klipsimiz var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada fiberglass malzemeyle kabze üretmişler ve diğer taraflar paslanmaz çelik olarak bizim karşımıza çıkıyor. Burada yine liner kilitli. Şöyle yapalım. Kilit biraz zor açılıyor arkadaşlar. Ya zor demeyeyim de biraz derinde, aslında iş odaklı olduğu için öyle yapılmasında mantık var. Hani elinizin burada takılıp da burayı açması ihtimaline karşı şurayı biraz derinde yapmışlar. O yüzden derin olduğunu söyleyebilirim. Buradan da bir lanyard takabilmeniz için burada bir açıklığımız var. Ve flipper sistem biraz sert basmanız gerekiyor. Sert derken yumuşak aslında ama hızlı basacaksınız ki çıksın. Mesela yavaş bastığınızda burada kalabilir. Bunu söyleyeyim.
Sert bastığınızda rahat bir şekilde açılıyor. Yukarı doğru değil de şu şekilde basarsanız çok daha rahat açılıyor arkadaşlar. Ama yukarıya doğru da bunu açabiliyorsunuz flipper halinde. Bunu bilelim. Şöyle burada da D2 çelik olduğunu zaten göstermiş Milwaukee yazıp. Burada da Hardline olarak modelinden bahsetmişler. Bunun 4 modeli var arkadaşlar. En büyük olan model bu elimde bulunan 89 milimetrelik model. D2 çelik. Biliyorsunuz zaten anlatmama gerek yok. Çok sert bir çelik. Ağzı kolay kolay bozulmayan bir çelik. İş odaklı. Black oksitle kapatmışlar arkadaşlar. Kaplamışlar bunu. Biliyorsunuz D2 yarı paslanmaz olduğu için paslanmaya karşı korozyon direncini arttırmak için black oksitle de bir kaplama yapılmış. Bu da güzel bir olay. En azından korozyona karşı direnci artsın diye. Korozyona karşı arkadaşlar direncini artırmış black oksit ve bakın şu ağız yapısına şöyle bir kavisle gelip tekrar yükselip tekrardan bombeyle burada namlumuzun ucunu oluşturuyor. Şu kavis arkadaşlar, bu kavis ne için? Bir kablo, bir ip sıkıştırarak bu aradan kaymasın diye. Çok rahat bir şekilde kayarsa da burayla birlikte kessin diye oluşturulmuş bir kavistir. Bu güzel bir olay arkadaşlar. Hani ipi şuraya sıkıştırıyorsunuz. Vurduğunuz anda çok rahat bir kesim sağlar. Hemen bıçak oradan kaymaz, bir mukavemet oluşturarak buradan kesmesini, şu bölgeden kesmesini sağlayacaktır. Böyle bir ağız yapısı da yapmışlar. Güzel olmuş arkadaşlar. Yani diyecek bir şey yok. Sadece benim tek eleştirim biraz ince bir kabze olmuş. Şu genişliğe rağmen. Şurada ince bir kabze olmuş ve D2 çelik 2 mm anca var. Bulamadım ne kadar olduğunu ama 2 mm gibi görüyorum ben. 2 mm anca var. Hani D2'yi burada bir 3 mm'ye yaklaştırsalardı daha iyi olurdu diye düşünüyorum ben. Onun haricinde D2 zaten çok sağlam bir çeliktir. Çok büyük problem çıkartacağını düşünmüyorum. Tabii ucuz olarak elimizde ne var? Bundan daha fiyatı uygun olarak. Ganzo'nun arkadaşlar G722 modeli birbirlerine çok yakınlar. İkisi de ağır iş için. Bakın arkadaşlar uygun. Ama burada daha iş odaklı, burada biraz daha kamp odaklı diyebilirim ki iş odaklı da çalışabilir. Şöyle gördüğünüzde birbirlerine yakın boyutlarıyla, kesici ağızlarının birbirlerine yakınlığıyla şöyle görebilirsiniz. Şuradan da kesici ağızlara bakarsak kesici ağızlar da zaten birbirlerine çok yakın olmuş. Burada D2 çelik var, paslanmaya yatkın. O yüzden yemeklerde, kamplarda çok fazla tavsiye etmiyoruz Milwaukee'yi. Ama bu daha da 440C çelik ile kamplarda yemek yapımında da çok rahat kullanılabilir bir çelik cinsi. Ama sağlamlık olarak baktığımızda D2'nin sağlamlığı, ağız tutuşu çok daha farklıdır. Ama gördüğünüz üzere bayağı bir fark var bıçak kalınlıkları arasında. Şu kabzede de kabze bu biraz daha tok, bu biraz daha ince bir kabze yapmış. Bu büyüklüğe göre biraz daha şöyle 1 milim hatta 1,5 milim şura kabzeyi kalınlaştırsalardı elde duruşunu daha rahat yaparlardı diye ben düşünüyorum. Onun haricinde kapatalım. Onun haricinde ben bir aksi bir durum görmedim bıçakta. Bıçağın şekli de güzel, iş için gerçekten olmuş. Ona tek diyecek bir kelimem yok. Bunu alın. Şuradan böyle baktığınızda yumuşak da bir yapısı var.
Terse dönüyor mu? Terse de evet, şuradaki iki tane vidadan ters tarafa da klipsi koyabilirsiniz. Bu cebinizde çok rahat kullanılabilir. İş yerinde çok rahat kullanabileceğiniz bir çakı olmuş diyorum ben arkadaşlar. Daha da Milwaukee'ye teşekkür ederiz. Gerçekten güzel bir çakı ve bu hırdavat ağacı konuda bayağı da uygun fiyatlı diğer yerlere göre. Oradan da alabilirsiniz derim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.